Sevgili Tünal, Türkçe kökenli olan isminiz geceleyin al anlamına gelmektedir. Neptün gezegeninin etkisindesiniz ve hayalperest yönleriniz ön plana çıkıyor. Bazı şeyleri iç dünyanızda yaşamak size daha kolay gelir. Bir yandan şefkatli ve duyarlı iken tanımadığınız insanlara karşı mesafeli ve soğuk olabilirsiniz. Hassas olmanız çabuk kırılmanıza neden olabilir. Herkesin sözlerini kafaya takabilirsiniz. Manevi yönünüz oldukça gelişmiştir. Zaman zaman yaşadığınız hayal kırıklıkları iş hayatınıza da yansır. Dış etkenlere oldukça açıksınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Ağzınız sıkılır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. İşlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.